İsmim Mustafa Uygun. Reis Mahallesi Reis Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkan Yardımcısıyım. Kooperatif olarak iki öğün süt topluyoruz. Sabah ve akşam öğünleri olmak üzere. Kendimizin süt toplama aracımız var. Yaklaşık aylara göre değişiyor ama dört ton kadar sütümüz var günlük. Sütten harici çiftçilerimize fabrikadan, direkt fabrikadan yem alarak üyelerimize dağıtıyoruz. Üyelerimize yem desteğinde bulunuyoruz. Biraz da olsa maliyeti düşürmek amacıyla. Ee, diğer alanlarda yem bitkisel olarak mısır desteği, kooperatifimize ekipmanlar alarak çiftçilerimize biraz da olsa katkı sağlamaya çalışıyoruz. Mısır ekim makinesi olsun, sılaj makinesi olsun. Bunlar gibi ürünlerle desteklemeye çalışıyoruz. Son zamanlarda e, süt fiyatlarının yükselişe geçtiğinden dolayı HAYKOOP aracılığıyla, Yakup Bey'in yardımlarıyla düve projesi hazırladık. İthal düve projesi. E, şu anda düvelerimiz seçilmek üzere. Bir kısmı seçildi. E, bununla da süt litrelerimizi arttırmayı hedefliyoruz. Yakup Çiçek'in başkanlığında HAYKOOP başkanlığını kazandıktan sonra Konya'da sekiz bölgeye ilçe olarak temsilcilik açtı. Bir tanesi de bizim Akşehir temsilciliği oldu. Bunun üzerine e, buzağı küpeleme, tohumlama destekleri gibi bize, çiftçilerimize daha ucuz hizmet vermeye başladı. Reis Tarımsal Kalkınma Kooperatif olarak HAYKOOP Başkanı Yakup Çiçek Bey'e teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunarız. Bizlere yardımcı olduğu için, bizlere destek verdiği için.